Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan K. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Oyuna bildiğimiz gibi Baresi paketi geldi ve ben buradan Fernando Torres istiyorum. İnşallah bugün onu alacağız arkadaşlar ve denemesini de yapacağız. Arkadaşlar ben bu videoyu dün gece çektim aslında ama mikrofonum çalışmıyormuş. Mikrofonum bozulmuş. Dedim senin ben, ben o kadar uğraştım bitireyim hızlıca video çıkartayım diye. Video yaptım ama atamadım. Şimdi mikrofonumdan yüzde yüz emin değilim. Bu videoda deneyeceğim. Onlu vurarak başlayacağım arkadaşlar. Şöyle tık tık yaptım. Tık. Hadi oğlum. Aha. Yeşil kart ama. Bu kim? Lan yoksa... Aha. Bu kim? Oğlum bu ne lan? Arkadan geliyor, anladım. Anladım anladım. Çözdük biz bu işi. O kim? Aa! <laughs> Fernando Torres. Keşke başka bir şey isteseydim ya. Gerçi isteyecek bir şey yok. Teşekkürler Konami. Teşekkürler Konami diyorum. <laughs> Evet, Torres'i aldık arkadaşlar. İnanılmaz. elli altı hakkımız var hala. Evet, devam edeceğiz. Bakalım şöyle bir, artık kimin geldiğinin bir önemi yok. Yani Torres'imizi aldık. Devam edelim şöyle. Evet, ikinci onlu da hiçbir şey vermedi. Ee, Yozgatlı, Yozgat'ın şerefine bastık ya. Yozgatlılar altmış altıya ayarladık biz onu. Ayarla oğlum tabi, Allah Allah. Biz abiniz özel ayarladı ya. Bir rahat olun siz ya. kırk altı top kaldı. Seri seri tıklatıyoruz. Onu öyle. Aha. Ha, yeşil top. Pardon pardon. Beni heyecana beni heyecanla. O iki tane yeşil. Hadi oğlum. Hadi oğlum bir epik mipik bir şey ver. İkisi yan yana falan geliyormuş. El Fantastico. Kaleci. Kaleci. Aha, Fenerbahçeli mi? Lan Livakovic gelmiş lan. İzleseydik. Evet, son iki onlu hakkımız, ardından altı tane açacağım. Tık. Yok, yine gelmedi kimse. Bu kim? Kika Sallas. Bir daha bastık. Haydi oğlum. Aha, bu ne? Yeşil top mu bu? Bu yeşil top herhalde. Bayer Leverkusen diyor. Martin. Bunlar oynatmayacağım arkadaşlar. O kadar o kadar da değil hocam. O kadar da değil. Evet, bir bir açma hakkımız var. Torres'i aldığımız için başka kimseyi vermeyecek herhalde bize. Desiz, oğlum kırmızı halı niye seriyorsunuz ya? Heyecanlandırıyorsunuz bizi. Hep bak, hep stoper veriyor. Hocam bir tane de doğru stoperi ver bari. Allah'ım ya Rabbim.
Baba. Hadi oğlum. Kaleci dandik. Ama şimdi ama galiba. Ulan bir tane daha vermedin ya Konami, sana da yazıklar olsun ya. Neyse. İşte insanoğlu nankördür. Torres istedik verdi. Diğerlerini istemedi. Zaten benim burada sadece Torres işime yarardı arkadaşlar. Neden? Abinizde diğerleri zaten var. Yani Baresi ile Raul var. Diğer ikisi var mı bilmiyorum. Hemen bir bakalım. Oyuncular kimdi? Tekrar bir bakayım onlara. Ben şimdi kadro kurayım. Size bir daha geleyim. Evet arkadaşlar, Torres yüz bir oldu. İnanamıyorum ya. yüz dört falan bekliyordum açıkçası. Hız hızlanma güzel. Şut gücü biraz düşük. Yani üzüldüm. Evet arkadaşlar, burada Raul'ümüz var. Burada da Baresi'miz var. Hemen bir maça geçelim. Denemelerini yapalım. Messi ile Yamal'ı da koydum. Evet, rakibimizi buldu. Devam dedik. Evet, doksan dakikamız başlıyor. Necip Kurdiş herhalde ismi. Bakalım, kadrosu çok güçlü. Videodan sonra yazabilirim kardeşim. Sen ne video çektik diye. Şimdiden başarılar diliyorum Necip. Tık tık başladı. Dandik kadromuza, videodan kalan kadromuzda çıktık. Rakip çok güçlü. Yamal, Jordi Alba. Oğlum bu nasıl hızlı maç?
Intercepta y se queda con la pelota. Intuyó el envío y se la jugó.
Fernando Torres sıyrıldı. Messi bir anda attı çalımı. Lionel Messi. Torres yanında. Tık tık. Allah. Arkadaşlar beş yüz My Club'da Torres bunu atardı.
Este equipo se siente muy cómodo jugando y acá quedó demostrado.
beş yüz My Club'da Torres bunu atardı. İnanamıyorum. Neyse biz kazanırız. Rakibin ne kadar güçlü olduğu bizim için önemli değil. Önemli olan bizim bileğimiz. Derken Torres. Aa, bu ne? Buraları ben koyarım Torres. Karizman çizilir bak. Demedi deme. Bu ne Torres, ne yapıyorsun? Düz top süremedin la. Jordi Alba baskı geldi.
Atacando de esa forma, no van a llegar nunca al área.
Oo, müthiş pas. Torres. Abi Torres ne yapıyorsun? Ya Beckenbauer da bizi durdurmasın bir zahmet.
Presión de los volantes y los defensores. Quieren recuperar rápido la pelota. Es evidente que están apostando al contraataque.
Ah! Yedik. Abi tabi yeriz ya. Tabi yeriz ya. Torres'i kadro dışı bırakın. Bu ne abi Torres? Costacurta.
Torres al da at bir tane la.
Timing.
Fernando Torres müthiş oynadı. Şov yaptı bugün.
Fernando Torres.
Bilmiyorum arkadaşlar ya, Torres inanılmaz.
Un final apasionante.
Bu videoyu kaybetsem de koyacağım tabii ki.
Pegarle, soberbio.
Ama yani keşke kazansaydım da koysaydım dediğim bir video olabilir. Oo, Torres çok güzel oynadı.
Ahora son tan ligeras, imposible saber hacia...
Verdi şimdi.
Two added minutes has been indicated.
Impresionante el uno. ¡Qué
Böyle hayal etmemiştim ya.
Raúl remató de manera, por desgracia para...
Böyle vale tarzı bir şey beklemiştim. Ben de biraz bakınca. Arkadaşlar ben de kötü oynamış olabilirim. üç gündür oyunu oynamıyorum. Ben de kötü oynamış olabilirim.
Es el final del partido.
Ama Torres de bir tane atardı be beyler he.
Han terminado
Yani ben de hepsinde ben suçlu olmamalıyım be. Hızlı maç attık. Bunun uzatması olmuyor herhalde. Bilmiyorum, ilk defa oynadım.
merecidamente en mi opinión.
Bakayım. Yok, uzatması yok. Arkadaşlar e, Baresi tabii ki çok iyi. Raul'ü zaten Raul ve Baresi o paketin en iyisi. Torres hayal kırıklığı. Gerçekten Torres'ten öyle şeyler bekliyordum ki siz bile şaşırırsınız benim <laughs> beklentim bilseniz. Atamadık yani, çok güzel pozisyonlara girdik. Bir türlü Torres'i atamadık. Belki de benim beceriksizliğim. Siz daha iyi oynatabilirsiniz arkadaşlar belki. Orasını bilemem. Ama Torres bana göre çöp diye düşünüyorum. Ya Eto'o olsaydı Cenk Tosun'la atardım arkadaşlar. O pozisyonları Cenk Tosun'la bir önceki videoda attığımı az çok biliyorsunuz. Aynı şekilde oynadık. Kadroyu değiştirmemem. Ozan Tufan falan vardı kadroda. Ee, değişiklik de yapmadık ama bunların hiçbiri mazeret değil. Beceremedik, başaramadık ama ben mağlubiyeti Torres'e yazmak istiyorum. Baresi ve Raul'ü beğendim. Konami hediye dağıtıyorsun. Adam gibi dağıt, kurban olayım. Bunlar ne böyle? Yani gerçekten bizi bitirdin. Bir yerden alıyorsun, bir yere veriyorsun. Yani Messi, Yamal bilmiyorum arkadaşlar. Değmez. Değmez. Onun yerine e, açma hakkı alın. İki tane daha onlu vurun. Belki Baresi, Raul falan gelirdi iki onluya daha. Bence açma hakkını fullleyin derim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Arada ses problemleri olduysa özür dilerim. Çünkü ben videoyu tamamen izlemiyorum. Editleyip atıyorum direkt. Mikrofonu halledeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.